Evet arkadaşlar, bugün Rize'deyiz ve e, Ciha Kalesi'ne geldik. Böyle bir manzara var. Ee, evet. Evet, bu Rize'de kuzenlerim yaşıyor ve arkadaşımın evi var. Ee, size göstereyim kalenin içine.
Tabii.
Rize'ye e, şey burada kuzenlerim olduğu için ve arkadaşım Damian'ın evi olduğu için geldim. Kuzenlerden bahsetmişken kuzenimin bir kanalı var. Gel Deniz. Evet, kendisi benim kuzenim olur. Ee, kendisi sekiz yaşında, adı Deniz ve bir tane piyano YouTube kanalı var Den- Deniz Erim'i diye. İstiyorsanız bakabilirsiniz.
Like atmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Çağan'la Geziyorum adamdır.
<laughs> Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hmm. Bakın size çok güzel bir manzara göstermek istiyorum. Arkadaşlar burada gerçekten büyüleyici bir manzara var. Baksanıza.
Çok iyi.
Ardından kalemizin ortasında da bir bina var. Siz de belki görmüşsünüz. Size anlatmıştım. Kalenin ortasında bir, bir sur var diye. Sur gibi bir şey var diye. Bakın. Buradan e, bakın burası kalenin tam ortasında. Ne için kullanıldığını bilmiyorum. Ama gerçekten kaleyi çok güvenli bir yere koymuşlar.
Hem odunları da odunları da çiviyle çakmışlar, buraya yapmışlar.
Gerçekten çok yüksek. Yani
Gerçekten.
devam edelim. Ve burada da galiba bir tane okçu kulesi varmış eskiden burada.
Su alanı.
Evet. Ama ne olduğunu bilmiyorum. Bizim zamanımıza kadar minik bir e, alan kalmış burada.
Rize'yi gezmeyi unutmayın.
Görüşürüz.